Merhaba arkadaşlar. Nermin'in kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün size haşhaş ezmesini e, gösterelim istedik. E, pazardan tanıdık e, aktarlardan aldık haşhaşımızı. Bu sarı haşhaş. Haşhaşı yıkadık. Yıkadıktan sonra bu üstünde kalan e, şeyleri, haşhaşları, e, tozunu, e, çöpünü, işte üzerinde kalan her şey üstüne çıkıyor. Hafif kalan e, haşhaşlar. Bunları aldık, süzdük, böyle size göstermek için de bunu ayarladım ben. Göstermek için yıkadık. Bak, yıkadıktan sonra, üstünü süzdükten sonra böyle tertemiz mis gibi haşhaş kalıyor. Sapsarı haşhaşımız. Daha sonra biz bu haşhaşı alacağız. E, teflon tavada, evde teflon tavada veya e, işte e, çelik de olabilir. E, sıkıntı çıkmaz. İyice güzelce yıkadıktan sonra çelik te, teflon tavada kavuracağız. Hafif e, ancak un helvası gibi kıvamında kavuracağız. Hafif kokusu çıkacak ve hafif kahverengimsi olana kadar kavuracağız. Kavurduktan sonra da biraz ılımasını bekleyeceğiz. Ilıdıktan sonra da haşhaşımızı e, ezmeye başlayacağız. Bu bütün aşamalarını size tek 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 göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz bunu yıkadık. Şu süzülmüş hali, bak süzüldükten sonra böyle içerisine kalıyor. Temiz bir halde. Bunu şimdi şeyimize koyup süzeceğiz. Şey, kavuracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi haşhaşımızı koyduk teflon, büyük bizim pizza tavası var. Onun içerisine teflon olduğu için aynı şey büyük bir teflon tavada olur. Bu daha geniş olduğu için daha iyi olsun diye bunu da kavurmaya çalışacağız. Nemi gidiyor ıslak olduğu için. Kavurdukça kuruyacak, kavurdukça kuruyacak ve hafif de kavrulmaya başlayacak bu ısındıkça. Hafif kahverengiye dönmeye başladığı andan itibaren de ocaktan alacağız. Biraz ılımasını bekleyeceğiz. Ilındıktan sonra da çekeceğiz, ezeceğiz haşhaşı. O safhasını da size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengi biraz döndü. Daha fazla da ısıtırsak bu yanar, gördüğünüz gibi kahverengimsi bak. Çok güzel oldu. Böyle yanmaz tavalarda daha güzel oluyor. Şimdi bunu sıcak bu. Bunun biraz ılımasını bekleyeceğiz. Ilırken de bunu böyle karıştıracağız ki sıcağıyla altta kalan yanmasın diye. Biraz ılıdıktan sonra da bunu ezmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kalan haşhaşımızı koyuyoruz buraya.
Fazla olduğu için ikiye böldük. Daha rahat kavrulsun diye.
Dur bir bakalım. Şöyle.
Şöyle bir bakalım.
Bence fazla koymayalım, yeter.
Hı hı, tamam. Şimdi bunu da sürekli çevireceğiz ki yanmasın diye. Sürekli böyle yapacağız. Hemen ses çıkmaya başladı. Biraz sonra buhar da çıkar. Böyle zahmetli iş. Zahmetli ama yemeğe geldi mi lezzetli, <laughs> güzel. Her güzel şeyin de biraz zahmeti oluyor maalesef. Bakın arkadaşlar, bu biraz önce kavurduğumuz. Bu da şimdi e, kavrulmak üzere olan haşhaşımız. Aradaki renk farkını görüyor musunuz? Hafif bak, hafif kahverengi olacak. Bu sarımsı, sarı kavurduğum haşhaş. Bu da kavurduktan sonraki hali. Bu kadar. Daha fazla kavurursanız zaten yanar. E, yanmasını da istemiyoruz. Zaten tadı da değişir o zaman. Aradaki farkı görün istedim bak. Hafif kahverengi hali. Bu da kavrulurkenki hali. Bunu kavurduktan sonra işte aynı bu hale gelene kadar bunu da kavuracağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hafif rengi döndü. Daha fazla kavurursak yanar. Ee, yanık kokusu gelmeye başlar. O yüzden şu an kapatıyoruz ocağımızın altına. Ve bu soğuyana kadar böyle karıştıracağız. Ondan sonra da çekmeye başlayacağız biz bunu. Evet arkadaşlar, haşhaşımızı şimdi ezmeye başlayacağız. Biz şöyle bir makine aldık internetten. Böyle daha rahat oluyor. Dibeğe olanlar dibekte de dövebilirler. Ama biz e, dibek e, yok. Böyle bir makine aldık. Bu da haşhaş için yapılmış. Şimdi bunun haznesini dolduruyoruz. Şöyle yavaş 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 çekmeye başlayacağız. İlk önce ağzındaki şeyler çıkıyor. Bak yavaş yavaş bak ezmeye başladı arkadaşlar. Bak ağzından çıkıyor yavaş yavaş haşhaşımız.
Bu bir rahatlık, daha kolay. Şimdi e, diğer türlü yapanlar e, dibekte ya da taşla ezenler e, tadı, lezzeti farklı diyorlar ama biz hepsinden de denedik. Böyle de aynı lezzeti veriyor. Böyle de çok lezzetli oluyor. Büyük rahatlık arkadaşlar. <laughs> Teknolojiyi kullanmak büyük rahatlık.
Evet.
Dediğim gibi biraz emek istiyor. Emeksiz hiçbir şey olmuyor. Ama sonucu harika oluyor. Bunu arkadaşlar e, pastalarda kullanıyoruz. Biz daha önce zaten e, Nermin Hanım'ın kanalında yayınladık. Zeytinli ve haşhaşlı poğaça diye. Poğaçalar yapabilirsiniz. Haşhaşlı ekmek yapabilirsiniz. Börek yapabilirsiniz. E, ben bu haşhaşı bu şekilde e, e, şey yapıyorum. Tahin pekmezi herkes bilir. E, tahin yerine haşhaş ve pekmez karıştırıyorsunuz. E, sabahları kahvaltıda e, çok lezzetli oluyor. Değişik bir tat. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlar biz e, isterseniz bunu e, biz biraz fazla aldık. Çünkü biz fazla tüketiyoruz pastada, poğaçada, kahvaltıda falan derken. Bunu böyle azar azar kavurup e, taze taze de tüketebilirsiniz. Ya da ben bununla uğraşamam. Vaktim olmuyor. Bir gün oturur. <laughs> Bizim yaptığımız gibi yapar, hepsini çekerim. E, buzdolabına, derin, derin dondurucusuna atıyoruz. Bunu buzdolabı poşetlerine koyuyoruz. Onları çıkartıp kullanıyoruz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Tadında, lezzetinde falan hiç de bir sıkıntı olmuyor. Değişiklik de olmuyor. Çok da güzel oluyor. Böyle bir gününüze ayırıp ezebilirsiniz. Ondan sonra da paketleyip buzdolabına koyup derin dondurucuya, sonra çıkartıp ihtiyaç oldukça kullanabilirsiniz. Bittikçe böyle üzerini tekrar dolduruyoruz. Bulut da bu arada orada sürekli konuşuyor. Belki sesi geliyordur. Şimdi onunla ilgilenmediğimiz için gitti orada kendi konuşuyor.
Evet arkadaşlar, haşhaşımızı birazını çektik. Gördüğünüz gibi ezildi, böyle ezilmiş oldu haşhaşımız. Rengi falan da mükemmel, harika gözüküyor. Şimdi e, biz bunu poşetleyip derin dondurucuya atacağız arkadaşlar. Derin dondurucuda lazım oldukça çıkartıp kullanabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Yani dibekte de dövebilirsiniz. Hani biz dibek olmadığı için böyle biraz daha rahat olduğu için bunu tercih ediyoruz. Ettik. Evet arkadaşlar, poşetimize koyduk bunu. Fazla inceltmeye falan gerek yok. Bunu böylece derin dondurucuya koyabilirsiniz. E, derin dondurucuda bu donmuyor. O yüzden lazım oldukça kullanmak istediğiniz zaman çıkartıp istediğiniz kadarını alıp tekrar derin dondurucuya koyabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.